Muhittin Böceğin bunu düşünmesi çok değerli bir şey. Başkanım, teşekkür ederiz tüm bu etkinlikler için.
Ben sen yok, biz varız, biz birlikte yaparız diyor Sayın Başkanımız. 3 yıldır, hatta 4 yıldır Antalya Büyükşehir Belediyesi buna yönelik çok bilimsel bir çalışma yürütüyor. Mesela Gençlik Meclisi bunun bir ayağıydı. Başka bir ayağı da bu gönüllülük oluşturuyor. 5500 tane <laughs> gönüllü yani ve bunların çoğu gençlerden oluşuyor. Tüm festivallerimizde görüyoruz gençlerimizi, güzelce üniformalarını giymişler. Etkinliğin bir bakıyorsun en merkezinde yer alıyor. Sahnenin önünde sanatçıya destek veriyor. Bazen bir çevre etkinliğinde görüyoruz. Bazen bambaşka bir yaşlılarla ilgili, bazen hayvanlarla ilgili bir etkinlikte görebiliyoruz. Ve o kadar iyi bir noktaya geldik ki sizler çok kutsal bir görev yapıyorsunuz. Bizler de burada sizlere alan açmaktan, sizlerin taleplerini almaktan, eleştirilerinizi dinlemekten son derece mutluyuz. Dolayısıyla iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Özellikle gönüllülüğün böyle daha fazla yaygınlaştırılmasını amaçlayan etkinlikleri ayrı bir sevinçle karşılıyorum. Belediyenin böyle düzenlediği etkinlikler sayesinde gün geçtikçe daha fazla gence, daha fazla gönüllüye ulaşabileceğimizi düşünüyorum.
Güzel bir ortam var burada. İhtiyacımız olan bir şeydi. Özellikle gönüllü öğrencilerimiz için oldukça verimli, zevkli, keyifli bir şey. Başkanımıza da şunu söyleyebilirim. Kendisini çok seviyoruz. Gerçekten çok güzel şeyler bunlar. Teşekkür ederim.
Başkanım, biz gerçekten birlikte güçlüyüz. Teşekkür ediyorum her şey için.
Antalya için çalışıyoruz.